Neden susuyorsun Asya? Cevap versene. O adam mı bir şey yaptı sana?
Evet. Adnan yaptı. Kocam değil mi? İstediğini yapar.
İnanamıyorum ya. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? O adamın senin kocan olması sana bunları yapma hakkı mı veriyor? Benim tanıdığım Asya böyle bir kız değildi. Böyle bir durumu asla sineye çekmezdi.
Öf! Yeter. Yeter ahkam kestiğin. Bu Adnan'la benim aramda. Seni ilgilendirmez.
Doğru söylüyorsun. Beni ilgilendirmez. Sonuçta bu rezil hayatı sen seçtin. Gidip onurunla yaşamak varken o Adnan şerefsizinin malı olmayı tercih ettin. O da sana böyle şeyler yapıyor işte. Aynen böyle devam edin. Tamam? Sakın bozmayın. Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Annem ne kadar da haklıymış ya. Senin para için yapamayacağın hiçbir şey yokmuş.
Bitti mi söyleyeceklerin?
Bitmedi. En çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Aynaya nasıl bakıyorsun? Ha? Ya da bakabiliyor musun? Belki de bunlar senin gibi bir kadının cevaplayabileceği sorular değildir. O kadar küçülttün ki kendini gözümde. Benim için yok hükmündesin artık. En çok da neye üzülüyorum biliyor musun? Seninle kaybettiğim zamana. Bir dakikasına bile değmezsin çünkü. Neyse ki gözüm açıldı. Artık ne mal olduğunu anladım. Bak, böyle sürekli etrafımda dolaşıp durma olur mu? Bırak peşimi. Evli kadınlarla işim olmaz benim.
Sen ne sanıyorsun kendini? Ha? Sen kim oluyorsun da benim karımla bu şekilde konuşabiliyorsun? Bana bak. Benim sabrımı sınama. Bir daha seni karımın çevresinde sinek gibi dolandığını görürsem dişlerini eline ver. Gebertirim seni. Anladın mı?
Ben de meraklısı değilim zaten. Bana atar yapacağına git, karına sahip çık. Sürekli etrafında dolaşmasın. İkiniz de buraya ait değilsiniz. Defolup gidin bu mahalleden.
Asya kızım. İyi misin yavrum?
Ah eşek kafam ah! Dilim kopaydı da söylemeyeydim. Tutamadın çeneni Zerrin. Hayır niye dersin ki Asya hastaneye geldi diye? Bak ne oldu sonunda? Koşturdu gitti Asya'sının yanına.
Tamam Zerrin teyze, olan oldu. Paralama kendini artık.
Ah kızım ah. Vallahi bu nasıl bir dertmiş ki bir türlü başımızdan gitmedi ya. Of. Bilmiyorum ki ne oldu? Kara sevdaya mı tutuldun? Ne oldu bu çocuk? Anlamadım gitti ya. Yok yok. Kesin o büyük cadıyla küçük cadı kara büyü yaptılar çocuğuma. Yoksa Mert gibi gururlu bir çocuk dolanmaz o şeyin peşinde artık ya.
Yok Zerrin teyze, ne büyüsü ya. Aşk bu bildiğin. Mert seviyor bayağı Asya'yı. Unutmaya çalışıyor, olmuyor. Kalbine söz geçiremiyor, ne yapsın? Annem arıyor. Efendim anneciğim.
Az kaldı kızım, geliyoruz. Haber vereyim dedim.
Hah tamam. Anne babama söyle yavaş kullansın, tamam mı?
Hoparlörün açık, duyuyor seni.
Baba dikkatli sür, olur mu?
Şoförlük mü öğretiyorsun bana? 30 yıldır araba kullanıyorum ben. Senin nasihatine ihtiyacım yok. Aklını kendine sakla.
Tamam baba, lafımı geri aldım. Kusura bakma. İyi yolculuklar, görüşürüz.
Yaklaşmış mı annenler ha?
Hı hı.
Ay kızım gözün aydın annem. Hadi az kaldı kavuşacaksın anneciğinle babacığına.
Sağ ol.
Şükür. Aman Selma. Ben oğlanın derdi onun bunun derdi derken akşama bir şey hazırlamadım ya yavrum. Kalkayım annem ben bir şeyler hazırlayayım akşam.
Gidecek buradan. Benim nerede olduğumu görmeyeceksin. Bilmeyeceksin.
Sonuçta bu rezil hayatı sen seçtin. Gidip onurunla yaşamak varken o Adnan şerefsizinin malı olmayı tercih ettin. O da sana böyle şeyler yapıyor işte. Aynen böyle devam edin, tamam? Sakın bozmayın. Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Senin para için yapamayacağın hiçbir şey yokmuş. Öyle sürekli etrafımda dolaşıp durma, olur mu? Evli kadınlarla işim olmaz benim. Senin yüzünden mi? Senin yüzünden hiçbir şey olmaz, olamaz benim hayatımda. Ben sana dair ne varsa yaktım, kül ettim, savurdum rüzgarda. Anladın mı beni? Benim için yok hükmündesin artık sen.
Asya, ne oldun kızım sen? Asya, en güzel kızım benim. Yeter anneciğim, yeter. Yeter, harap ettin kendini annem. Yapma güzelim. Şşt. Tamam anneciğim. Tamam bir tane, geçti.
Hiçbir şey geçmiyor anne. Mert öyle bir yara açtı ki kalbimde.
Yavrum, güzel kızım benim. Göz bebeğim. Yapma anneciğim. Boşuna parçalama kendini.
O kadar ağır konuştu ki anne. Her kelimesi tokat gibi çarptı suratıma. Mert'ten bu sözleri duyacağıma ölseydim keşke.
Allah korusun. Kızım o nasıl söz öyle, Allah korusun.
En acısı da ne biliyor musun? Ben her şeyi onun için yaptım. Onun için kendimi feda ettim. Hepsini yüzüne söylemek istedim ama yine onun için tuttum kendimi.
İyi olmuş, görmüşsün işte gerçek yüzünü. Değil mi kızım? Gitmezsin artık daha da onun peşinden. Ağlama bir tane, akıtma şu gözyaşlarını. Değer mi ha o hayırsız için? Gel.
O kadar gücüme gitti ki söyledikleri. Kalbimin parçalandığını duydum anne. Nasıl söyler bana bunları anne? Nasıl kondurur? Ben gerçekten evli olsam onun peşinden koşar mıyım hiç? Ben oraya onu sevdiğim için gittim. Demek ki Mert beni hiç tanımamış. Hiç sevmemiş.
Tamam kızım. Tamam anneciğim.